Arkadaşlar Joker. Ben Joker'im. Bana Noob Saibot herhalde. Babam çenemi kırdı gördüğünüz gibi. Babam önde ilerliyor. Babam çok iyi oynuyor. Oha baba. Oha. Babam çok iyi oynuyor. Birinci roundu ben aldım. İkinci roundu o alacak galiba. <laughs> Gördüğünüz gibi babama öyle bir sapladım. Ama babam önde. Hoppa. Aa. Babam yendi. Şimdi finale geçiyoruz. Evet arkadaşlar, son roundumu oynuyoruz. Şu, son roundu, roundu oynuyoruz ve ben kazandım. <laughs> Sapladım ama. Daha bir round daha yapalım mı? Bir round daha yapıyoruz. Aa dur bu değil.